Aslında e-ticareti dört evrede değerlendirebiliriz. Ee, evrelerden bahsetmek gerekirse ilk evrede e, daha çok sosyal ağ- ağların kullanıldığı, internetten alışveriş konusunda kaygısı olan kişilerin olduğu, çok da yaygın olmadığı e-ticaretin evre. E, biz çoktan bu evreyi atlattık. Türkiye e-ticaretle tanışalı çok oldu. E, ikinci evrede e-işletme evresi dediğimiz daha çok bankacılık işlemlerinin kullanıldığı, e, seyahat biletlerinin alındığı evre. Ee, üçüncü evre karşılaştırılabilir ürünlerin ticaretinin yapıldığı evre. Burada daha çok elektronik, e, ev eşyaları gibi ürünlerin alındığı. Dördüncü evre ise e, kıyaslanamaz ürünlerin ticaretinin yapıldığı evre. E, Türkiye'nin durumuna baktığımızda ise Türkiye tüm bu üç evreyi atlattı. Dördüncü e, evrede şu anda. Seyahat ve biletleme e, oldukça yaygın. Onun dışında e, elektronik e, ürünler, ev elektroniği gibi kategorilerde de oldukça yoğun alışverişler ol- oluyor. Moda henüz yeni yeni gelişmekte. E, ancak yine de gidecek çok yolumuz var. E, özellikle aşılması gereken konular var. Güven gibi, e, yine altyapı eksikliğinin tamamlanması gerekiyor. Ancak Türkiye şu anda dördüncü evrede diyebiliriz. Mobil ticaretin artmasıyla birlikte büyük veriyi yorumlama kabiliyetleri de artmaya başladı firmaların. Ee, biz de özellikle e, müşteri segmentasyonu üzerine çalışmalar yapıyoruz ve gerçekten hangi müşterinin neyi hangi zamanda isteyebileceğini kestirip buna uygun tekliflerle müşteriye gidiyoruz. E, dolayısıyla e, büyük veriyi kullanmak ve anlamlandırmak, e, buna uygun ürünleri de müşteriye zamanında teklif ettiğinizde cirolara gerçekten çok büyük katkısı oluyor. E-ticaret eskilerin tabiriyle e, bir masa bir, bir kasa e, koyup da sadece iyi fiyatlı ürünü sunmak değil aslına bakarsanız. E, bir siteniz olduğunda bu sitenin altyapısı, e, sunduğunuz ödeme kolaylıkları, sunduğunuz e, farklı teslimat seçenekleri, tüm bunlar ve aynı zamanda bu siteye ne kadar çok trafik çek- çekebildiğiniz çok çok önemli. Dolayısıyla büyük yatırımlarla bu işe girmek yerine e, bizim gibi pazar yerlerini kullanıp da e, ufak adımlarla bu işe başlamak, test etmek, müşteriye nasıl bir hizmet vermesi gerektiğini, ne gibi zorluklarla karşılaşabileceğini e, çok daha avantajlı. E, biz özellikle e, bizim gibi pazar yerlerini kullanmalarını e, şiddetle tavsiye ediyoruz.